Nerede bu? Burada bıraktığıma eminim. Nine, iPad'imi arıyorum. Hiçbir yerde bulamıyorum. Gördün mü? Neyini? Aa, siz çocuklar ve süslü cihazlarınız. Yeni kesme tahtasına bayıldım. Şaka mı bu iPad'im? İnanamıyorum. Sorun yok. Nefes al. Nine, ne yaptın sen? Ne? Salata yapıyorum. Ah, salatalık güzel görünüyor. Gözlerini kapa Lili. Sana bir sürprizim var. Doğum günün kutlu olsun. Ah, Huggy Wuggy. Ya, teşekkürler anne. Ay, gitmem gerek. Hayır, hayır, hayır. Oh, yetiştim. Ah, çok fena olabilirdi. Ah, çok iyi geldi. O kadar kola içmemeliymişim. Tamam, bitti. Hadi oynayalım Huggy. Ah, sifonu unutmayalım. Artık en iyi arkadaşımsın. Huggy. Hayır. Bekle sen orada. Bir fikrim var. Temizlik malzemelerim lazım. Renkleri karıştıralım. Aa, güzel görünüyor. Peki sırada ne var? Aa, evet, biraz da köpük sıkalım. Tuvaleti de Huggy'yi de kaplayacağım. Bayıldım. Bir kat daha köpük sıkalım. Ama bir eksik var. Aa, biraz patlamış mısır lazım. Biraz simde pratik atar. Lili, iyi misin? Epey uzun süre kaldı içeride. Bir kontrol etsem iyi olacak. Lili, bu kadar süren ne canım? Lili, sifonu kullanmalısın. Kakayı öyle itme. Ah, göründüğü gibi değil anne. Huggy buraya sıkıştı. Ah, sorun değil, hemen alırım ben. Bak, iyi işte. Ah, şuna bak. Gerçekten kötü görünüyor. Ama nasıl düzeltiriz biliyorum. Her şey güzel olacak. Odaklan, hata yapma lüksüm yok. Hadi bakalım. İlginç. Anladım. Ameliyat etmeliyim. Aa, kalbi kırılmış. Tamir de edilemez. Neyse, bende yedek kalpler var. Kalp koleksiyonum var. Nedenini şimdi anlatamam. Gayet basit olacak. Al bakalım Huggy. Şimdi seni temizlemeliyiz. Birazdan yeni gibi olacak. Çok gerildim. Bitti bile. Ameliyat başarılıydı. Müthişti anne. Çok kolaydı. Ay Lili, çıkman lazım. Bir sorunumuz olabilir. Aa, biraz tutman gerekebilir, pardon. Kase dolusu leziz çikolata. Benim hepsi. Selam tatlım, ver şunları. Şimdi çikolata yiyemezsin. Al, güzel sulu bir elma ye. Kütür kütür. Ve sıkıcı, istemiyorum. Hayır. Yakaladım. Lili, bir daha böyle yapma. Aa, çok havalıydı. Neyse, gitmem gerek. Bu ne acele küçük hanım? Hiç güzel bir şeyler yiyemiyorum. Aa, dur biraz, bir fikrim var. Bence beğeneceksin. Ne? Ellerimde hiçbir şey yok ama kulağın arkasında bir şey var.
Nasıl? Ne? Aa, bunu nasıl fark etmedim? Fena değil değil mi? Hadi denesene. Elmayı buraya mı koyuyorum? Bu da onu yerinde tutuyor. Sonra da kolunu yerleştiriyorum ve de çalıştırıyorum. Aa, şuna bak. Elmayı soyuyor. Vay, çok hızlı. Şuna bak. Devasa bir makarna gibi oldu. Aa, hipnotize edici bir şey anne. Aferin tatlım. Dokusu harika. Artık buna ihtiyacımız yok. Ama dur, bence bunu kullanabilirim. Leziz bir şeyler pişirme vakti. Elma kabuğunu bir tencereye atıyoruz. Su ekliyoruz. Kabuklar kaplanana kadar dolduracağız. Sonra da şekerleri koyalım. Hızlıca karıştıralım. Ve kaynamasını bekleyelim. Şimdi de beklemeliyiz. İşte bitti. Leziz bir elma kabuğu reçeli. Al bakalım Lili. Güzel duruyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bir dilim ekmeğin üstüne koyacağım. Dur, daha iyi bir fikrim var. Elmanın yanında deneyeceğim. Bu çok güzel olacak. Vay, çok güzelmiş. Ama aslında <laughs> neyse. Hiç değilse meyve yiyor. Çikolatalardan kurtulabilirim. Ne dedin? Bunu bütün gün yiyebilirim. Anne, bak ne yapıyorum. Çok güzel tatlım. Anne izlemiyorsun ki. Okumaya çalışıyorum. Bak ne kadar yükseğe zıplıyorum. Aa! Lili? İyiyim ama ucuz atlattım. Şu haline bak, berbat haldesin. Ah, seni temizlememiz lazım. Ha? Gayet iyi duruyorum. Kir içinde kalmışsın. Ah, kımıldama. Sakın o şeyi bana yaklaştırma, ben kaçar. Lili gel şuraya. Beni yakalayamazsın ki. Ah, yakalamışsın. Yıkanman lazım. Ne lazım? Ah, imkanı yok. Hiç sevmem. Ah, böyle yapacağını biliyordum. Buradan çıkmalıyım. Dur biraz. Aa, çikolata. En sevdiğim. Cips, enerjimi tazeleyeyim. Annemden kaçmalıyım. Pasta da harika duruyor. Olamaz, yaklaşıyor. Ah, bunun için fazla yaşlıyım. Aslında onu kovalamam gerekmeyebilir. Daha iyi bir fikrim var. Önce bir kek kalıbı alalım. Sonra da içine sıvı sabun dökelim. Şimdi de kurumasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra üstüne de sabun sıkalım. Bir cupcake'e benzemesi lazım. Gerçekçi durması için süs şekerleri de dökelim. Sonra da kalıptan çıkaralım. Hadi Lili. Bu hiç adil değil. İstemeyeceğini biliyordum. Ben de bunu yaptım. Neden baştan söylemedin? Güzel görünüyor. Yemek yapma konusunda çalışmalısın. Yemeyeceksin ki canım, sabun o. Aa, anladım. Daha önce hiç cupcake sabun görmemiştim. Buna temizlenmek çok eğlenceli. Gerçi gerçek cupcake'i tercih ederdim ama.
Bitti, temizlendim. İyi misin? Evet, neden sordun ki? Bu programa bayılıyorum. Erişteye de bayılıyorum. Çok güzel olacak. Ah, şuna bak. Ne kaçırdım? Gözlerimi açık tutamıyorum. Kestirmem lazım. Çok yoruldum. <laughs> Hep böyle yapıyor. Programın orta yerinde uykuya dalıp her şeyi kaçırıyor. Neyse uyusun artık. Ama umarım çok horlamaz. Mükemmel bir akşam. Erişte ve televizyon. Daha iyi bir şey olabilir mi? Sanmıyorum. Ha? Neler oluyor? Makarnam nereye gidiyor? Ha, dur biraz. Aa, nene? Makarna hırsızı, ver şunu. Hey, git kendine ayrı yap. Hey! Ah, neden uğraşıyorsam? Ne yapacağımı biliyorum. Hem çalar saatten daha etkili bir yöntem. Ne? Televizyonu neden kapattın? Ben izliyordum. Hayır, uyuyordun. Üstelik makarnamı da yün gibi kullanıyordun. Ben şunu alayım. Hiç israf edemem. Çok lezzetli. Ah, hiç anlamadım. Ah, benim şapşallığım bu senin. Aa, teşekkürler. Denesene tatlım. Ah, tam oldu. Aa, Lili bana mesaj atmış. Ne diyormuş? Ah, fotoğrafmış. Ah, çok bulanık. Neye baktığımı bile anlamıyorum. Aa, balığa çıkma zamanı. Yalnızca ben ve Doğan olacak. Fotoğrafçılık öğrenmesi lazım. Aa, bir dakika şuna bak. <laughs> Ah, şu kız yok mu? Ay dişlerim. Bir sorunumuz olabilir. Nereye kayboldu ya? Ah, hiçbir şey de göremiyorum. Ah, daha iyi oldu. Şimdi nerede bu dişler? Of, manzaraya bak. Burası çok güzel bir yere benziyor. Umarım balıklar açtır. Öğrenmenin tek yolu var. Toplanın balıkçıklar. Aa, o kadar uzağa düşmüş olamaz. Hayır, yastık altında da değiller. Ah, ben takma diş olsam nereye giderdim? Ah, yok. Ah, burada da değiller. Gittikçe sinir bozucu oluyor. Her yere de baktım. Aa, bir şey yakaladım. Aa, daha önce böyle bir balık görmemiştim. Nerede bunlar? Ah, bir dakika. Ah, işte oradalar. Ah, kafam çok karıştı ya. Dişlerimi bulmuşsun. Sensiz ne yapardım ben? Kahramanımsın. Ben mi? Aa, sanırım öyleyim. Bir ödül var mı? Tabii ki. Gel bakalım. Dur, şunları yerine takayım. Ah, böyle daha iyi oldu.
Senin ninen nasıl komiklikler yapıyor cevabını yorumlara bırakabilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bunun gibi daha birçok harika video seyretmek için kanalımıza abone ol.